Adamın biri eczaneye girer ve Viagra almak istediğini söyler. Eczacı raftan bir kutu Viagra alır ve adama uzatır. Adam fiyatını sorunca eczacı on lira olduğunu söyler. Adam cebinden elli lira çıkarır ve eczacıya uzatır. Eczacı adama kasasında bozuk olmadığını, karşıdaki markete selamını söyleyerek parayı bozdurup gelmesini söyler. Adam eczaneden çıkar. Karşıdaki markete girer. Marketçiye eczacının selamını söyleyerek şu elli lirayı beş tane onluk yapacakmışsın. Bana da beş yüz lira para verecekmişsin der. Marketçi eczacıya bakar ve eczacı kafasıyla adamın dediklerini onaylar. Adam parayı alır ve tekrar eczaneye gelir. on lirayı uzatır, Viagra'yı alıp çıkar. Marketçi dükkanını kapatmadan önce eczacının yanına gelir ve beş yüz lirayı ister. Eczacı şaşırır. Ne beş yüz lirası diye sorar. Marketçi de bugün bir adam gönderdin. elli lirayı beş tane onluk yapacakmışsın. Bana da beş yüz lira verecekmişsin dedi. Ben de sana baktım, onay verdin der. Eczacı başına gelenleri anlar ama iş işten geçmiştir. Mecburen beş yüz lirayı verir. Ertesi gün başka bir müşteri eczaneye gelir. O da dünkü adam gibi Viagra almak istediğini söyler. Ancak almadan önce etkili olup olmadığını sorar. Eczacı ise Viagra'nın etkisini şöyle açıklar. Kardeşim, şu kadar söyleyeyim. Dün Viagra sattığımız bir adam daha kullanmadan hem marketçiyi hem de beni düdükledi.